Herkese merhaba arkadaşlar, ben Söğüşler. Bugün sizlerle arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'nin 2'de Hüseyinli Devleti'nin 3. bölümüne herkes hoş geldi. 3 müydü, 2 miydi tam hatırlamıyorum da. Galiba 3'te, evet 3. bölümündeyiz. Bu arada ben biraz kasıldım. Basbaya kasıldım aga. Para falan yaptım. Kuşatma falan 130 lan. Asker topladım yani böyle olmayacak da aga. Bu arada bir şey fark ettim. Konstantinopoli arkadaşlar Anadolu Selçuklusu, yani İstanbul Anadolu Selçuklusu ele geçirmiş. Biz de durur muyuz dedik. İzmir'i ele geçireceğiz aga. Ben durmam vallahi, İzmir'i ben ele geçiririm. Kasaba arena var aslında. Tam askerleri yığmak istiyorum ya. Yani yenilme şansımız da var. O yüzden asker tam toplayacağım aga. Tam asker olalım diye Konya'da falan gireceğim aga. Askerleri toplayacağım. İzmir'i artık fethedeceğiz aga. İzmir'i fethedeceğiz ki bir kalemiz olsun artık. Hüseyinoğulları Devleti'nden artık Hüseyinoğulları olmayacağız. Hüseyinli Devleti olacağız aga. Hemen şöyle askerler, meyhane, eğitilmiş falan ustası, evet bunlardan var aga, bunlardan var. Tamam, parayı bitirdik. Has abi kuşat, İzmir'i kuşatıyorlar. Abi şimdi olmaz ya ama. İzmir'i ben alacaktım abi ya. Bu kötü oldu abi. İzmir'i biz alacaktık. Belki İzmir'i kaptıracağız. O yüzden biz aga. İzmir'e çünkü toplandılar bunlar. Yönümüzü Harzem'e taraf çevirirsek iyi olur. Yani 136 askerimiz var, ordumuz var. Basbayağı orduyu kurduk aga artık yani. Arena dövüşleri yaparak bir türlü aga. Zor oldu ama benim için bayağı ilk bir 3-4 saatimi harcadım yani. Çok zor yedim abi orduyu. O yüzden biz en iyisi aga Harzem'e girelim. Harzem de hazır zayıflamışken. Bakayım aga. Zayıf, çok da güçlü bir devlet değil. Aga ben Harzem'e giriyorum. İyi, hatta şu köyde yok lan, oraya asker harcayamam ben şimdi. Hatta aga direkt Ruzkan'ı alacağız aga. Kuşatmaya başlat diyeceğim. Mecburuz aga. Bir kalemizin olması lazım. Aslında Bizans'a karşı da gelebiliriz de. Yani bir Türk devletimiz olduğu için yani şurada Bizans'ın direkt burasında olmasını istemedim. Hadi bakalım. Kuşatmayı başlat dedim. Kavga, savaş ilanı, sebep kendi topraklarını geliştirmek için. Evet, Hüseyinoğulları Devleti kuşatmayı başlat dedim aga. İnşallah hiç kimse gelmez. İnşallah çabucak biter aga bu sefer. Yani Ruskan'ı çabuk fethetmek istiyorum yani.
Aha ilk geliyor. Sen gel be arslan. Saldır dedim. Kavga dedim aga. Şunu hemen halledelim şuradan. Bu arada bizim atımız falan yok abi. Biz bu arada atlı süvarimiz falan da yok. Şöyle bakıyorum da. Hadi bakalım saldıralım. Bizim bu arada ben hep hiç saldırı falan yapmadım aga parayı. Abi biz buranı alalım. Gidip kendimize bir set falan oluşturalım. Çünkü çok berbatız ya. Ordumuz var da kendimiz güçlüyüz aga. Çok güçsüzüz. Bu arada ordumuz nasıl diyeyim? Hep yayanlar olduğu için çok ordu kaybediyoruz şu anda. Ama herhalde yeneriz abi. Bu arada şu atı hemen binmek istiyorum. Çok iyi bir at. Hızı da bence iyidir. Bakayım. Evet, hızı da çok iyi aga. Bizimkiler hemen halletsin. Hadi aslanlarım haydi. Affetmeyin. Şunu bak. Gel lan buraya. Çok güzel hasar verdik. Aga yani bölüm başlar başlamadı savaşa girdik. Çok aslında iyi oldu bizim için. Hem parayı bulacağız, yine askerleri yapacağız. Artık aga biz arenalarla falan uğraşmayacağız. Parayı yığdık, orduyu yığdık. Fetihlere başlayalım aga, yani ilk fethimizi yapalım diye düşünüyorum yani. Hadi bakalım aga. Hadi. Çok iyi. Bu arada onun sesini azaltacağım ya. Beni duyamıyorsunuz herhalde. Sesim oyunla birlikte geliyordur. Oyun sesi çünkü çok fazla aga. Hemen şöyle yani bana çok fazla geliyor. Hemen şu okçuyu alalım. Of, çok iyi hasar verdik. Abi 3 kişi kaldı herhalde, onlardan birisi de okçuydu. Yok lan, indirmişler. Hadi be aslanlarım hadi. Bak bu savaşta çok kayıp verdik aga. 40 asker falan vermişizdir. Ama yaralılar da vardır. Hadi be oğlum, bir kişi kaldı, onu da indirin ya. Zahmet indirin ya hadi. Şu mu lan? Aa, oğlum onu yakalamamız imkansız ki bizim. Benim okum yok değil mi lan? Ben hiçbir şey yapmamışım aga. Oğlum bir atın peşine düştük, indiremiyoruz ha. Böyle şey mi olur ya? Abi hadi. Hadi oğlum ya, 90 kişiyiz. 90 kişi bir atın peşine düştü. Abi. Gel lan artık buraya geri zekalı herif. İndirin lan şunu. Hani atı da çok hızlı aga. Atı da çok hızlı. Zayıf diyeceğim, zayıf değil. Çok hızlı at. Of abi 37 kayıp ne ya bak. Bu olmadı aga. Bu olmadı bak. Bak bu olmadı ama bunu elimize geçen parayla yine ordumuzu toparlarız diye düşünüyorum aga. Şimdi hemen gidip Van'da satalım şunları. Aslında kuşatmaya bence devam edelim.
Şu anda kuşatmaya devam etmek en mantıklısı diyecektim ki ordular toparlandı aga. Bak biz bu sefer de çok zorlanacağız, ben söyleyeyim. Askerler, esirler abi bunları satacağız bazılarını. Güçlüleri kendi devlet kendimize alacağız. Herkes satın eşya dedim. Bir dakika lan biz çok zayıfız aga. O yüzden kendimize bir set oluşturalım. Envanter eşyalar dedim. 17'ymiş tamam. 69'luk var. 54 tamam, 69 gel abicim sen. Çok iyi. Bu arada çok yakıştı ha. 18'miş. Hemen şöyle bakıyorum. Bunu giyelim aga. Çok iyi setimizi oluşturduk. 12'ymiş bu arada. Şöyle bakıyorum da o kalsın aga, o kalsın. At düşmedi mi ya? At düşmemiş. Allah kahretsin. At yine düşmedi. Neyse. At düşmedi. Tamam. Yay yay 21, 22, 29. Öf 29. Güzelmiş. 29'lu alalım aga şu 29'lu. Şurada bir tane de mızrak gördüm, onu da alalım hemen. Bu mızrak mı lan? Evet mızrakmış, tamam. Yerlerini satabiliriz aga. Market satılmak eşya dedim. Sat abicim 38 bini. Of bak buradan iyi bir şey çıkar ya. Asker falan toplayabiliriz. Al abicim al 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 al. Elitleri alamıyoruz yine her zamanki gibi. Çok iyi abicim, orduyu hemen yeniden toparladık. Ancak işte şöyle bir sıkıntımız var ki fethedemedik aga. Fetih yapamadık. Bu kötü oldu. İzmir hala kuşatım altında. Eğer ki yenilirlerse Selçuklu orayı almayı düşünüyorum yani. Al abi bunları, al al al. Eğitilmiş klan şurası ver abi, ver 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 ver, öf öf öf. Orayı toparladık, hatta daha fazla da oldu ordumuz. Alanya'dan da alalım abicim orduyu. Of 9000 mi? Lan ne kadar seviye alan varmış aga. Atlı almamaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Evet parayı yine bitirdik aga. 148'lik bir ordu. Artık bence fetih yaparız ya. Kuşatırız abi. Ben yani en azından öyle düşünüyorum. Rutkan'da şu anda 700. Oha! Herkes bu arada Rutkan'a doluşmuş. Yani görüyorsunuz aga, 5 dakikada nelerin olduğunu görüyorsunuz. Uf, kaleyi kuşatmamız lazım abi. Bir kale kuşatmamız lazım. Ama nereye? Bir dakika lan. Ben niye öyle bir salaklık yaptım ki? Bir dakika. Abi şurada Nevşehir var. Oranı kuşatsak olmaz mı? Çok mantıklı aslında. Zaten isyancıların. Tamam aga, yönümüzü Nevşehir'e çeviriyoruz. Ordumuz da bayağı var yani. Şurada dinlenelim hatta biraz. Şöyle kamp kuralım aga. Takım birazcık dinlenelim.
Hemen şöyle kamp kur dedik. Artık yani 3. bölümden bir fetih yapalım aga. Yani yapmazsak olmaz. Evet, görüyorsunuz. Tam 148 olalım. Hadi hiç beklemeye gerek yok diyecektim. 144 kişi var aga. İçerideki şu ordular çıkması lazım. 78'lik onun çıkması lazım. O yüzden birazcık Erzurum'da bekleyeceğiz, mecburuz. Yani çıkmasını bekleyeceğiz ki biz de Nevşehir'e girebilirim aga. Çıkarsa çok iyi olur oradan ama ancak çıkmayacakmış gibi gözüküyor. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yaparsak bu arada çıkar. Oğlum nasıl artıyor lan? Oha, 83 kişi oldular. Hadi sen bir çıksana ya. Hemen market. Kasaba diyelim. Meyhane diyelim. Hemen onu çıkartalım aga içeriden. Çok iyi olur çıkartsak. Nevşehir'i kuşatmamız gerekiyor çünkü. Tamam, hemen çıkalım meyhaneden. Evet. Gördüğümüz üzere. Çıktım aga o. Çık. Girme içeriye lütfen, girme. Yürü git abi. Hatta alan dur dur dur. Şuna gidelim biz bir. Benim ismim Hüseyin Bey. Evet tamam, tanışma memnun oldum. Herhalde artık gider diye düşünüyorum. Yine mi girdin lan? Allah kahretsin abi, bu adamı nasıl çıkaracağız ya biz dışarıya? Düşünüyorum da. Çıkarmamız birazcık zor olacak. Belli ki. Yani böyle de bekleyemem. Beklersem boşuna zamanı kaybetmiş oluruz. Bu arada şurada Polonya var lan. Polonya zaten pek de güçlü bir devlet değilmiş gibi gözüküyor. Ancak saldırırsak agresif dış politika yiyebiliriz. O yüzden. Polonya'nın zaten çok da bir toprağı yok. Bence biz direkt Polonya'ya dalak. Aa, çıktı. Çok iyi abi. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Hemen 48 kişi de olduk aga. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. O adam uzaklaşsın. Tamam aga, kuşatmaya başlatacağım. Dövüş kadrosu. Kavga dedim. Savaş ilan edelim. Kendi topraklarını geliştirmek için. Bu arada dış politika, agresif dış politika yiyebiliriz. Ama yemezsek de iyi olur. Yürü git kardeşim. Bana doğru gelme. Ben burayı kuşatacağım. Alacağım agam. Sonra sizinle barışıp yoluma bakacağım aga.
İlk kalemizi kuşatıyoruz bu arada. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Bu oyun bu arada gördüğüm yani en iyi oyun. Yani Conquers'tan ve Conquers'tan videosu çekmedim. Atacağım da onu da. Conquers'a ve Age of History'den sonra en iyi gördüğüm oyun bu aga. Yani Warband yerine Warband'ın yani mobil versiyonu gibi bir şey. Warband'da ben aşığım. Bilgisayarım olmadığı için malum çekemiyorum. Abi yine borçlar. Hadi be, Nevşehir'e gelmeyin aga. Nevşehir'e gelmeyin. Şuraya bir kuşatak ya. Gelen yok değil mi? Hadi hadi hadi. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. İlk kale kuşatmamız başlıyor. Kavga dedim. Bu arada böyle durumlarda sakın otomatik kavga yapmayın. Kaybetme şansınız da yüksek. Görüyorsunuz aga. Saldırı emrini verdim. Hadi bakalım. Saldırın aslanlar. Oğlum bak bu kaleyi kuşatalım Nevşehir. Çok büyük bir kale. Kale mi şehir mi ben de anlamıyorum. Kale galiba, evet. Çok büyük bir kale. Buranı alırsak sözümüz geçer abi her yerde. İknamız da yani iknayı da arttırmak. Neyse boş ver aga. Şu anda bu kaleyi kuşatmak istiyorum ya. Yani bence kuşatırız ya. Çok öndeyiz çünkü. 148'e 70 kişi. Şöyle atışlar yapalım belki tutar diye. Otomatik çıkar zaten kendi gelecektir birazdan. İtin abi, itin itin. Hadi be, hadi be aslanlarım, hadi be aslanlarım. Hadi aslanlarım, haydi. Haydi be aslanlarım. Birazcık geri çekelim, bizim orada öne doğru gitsin. İlk bana nişan almasınlar yani aga. Oo tamam, atışlar atışlar başlasın. Tutsa çok iyi olur abi atışlarımız. Attığımız oklar. Hadi. Bizimkilere baksana abi, affetmiyorlar. 69'a şimdiden yendirdiler. Çok iyi abi, çok iyi. Hadi hadi aslanlar, hadi. Haydi abi, vuruşlarım hiç denk gelmiyor. Çünkü ya yay özelliğimiz biliyorsunuz ki seviye yerinden yay özelliğimiz çok değil, gelişik değil. Bak mesela zor zor artı 6 vurdum aga. O da bazen denk geliyor aga yani. Çok iyi abi, bu kaleyi kuşatacağız gibi gözüküyor. Hadi be, hadi be aslanım, hadi. Hadi, of çok iyi vurdum, çok iyi vurdum. Bir daha vurursam çok iyi olur, hadi. Dayanıklılığımız çok az olduğu için. Tamam aga. Bu açıdan vurabiliyorum. Bazen tabii. Evet çok iyi abi. Şunu indirirsem. Oğlum bak ok. Ok atıyorlar, ok atıyorlar. Geri çekil lan. Koşamıyorum abi, koşamıyorum. Abi hadi be. Bu arada artık yani birinci Hüseyin Bey'in de artık ölümü yaklaşıyor. Spoiler vereyim. Üçüncü bölümdeyiz çünkü spoiler yaklaşıyor abi. Of oğlum kafadan yedik lan. Abi biraz kılıç çekelim de kalkanla savunalım ya. Bizimkileri kıracaklar. Oğlum biz mancınıkları aktif etmedik mi? Atsanız oğlum ya.
Aa, kırdılar abicim kaleyi. Aslanlarım haydi. Haydi aslanlarım, bu kaleyi alacağız lan. Bu kaleyi alacağız. Çok şehit versek de bu kaleyi alacağız. Hadi. Hadi aslanlar haydi. Haydi haydi haydi. Yürüyün yürüyün yürüyün. Akın akın yapın akın. Haydi haydi haydi. Oğlum buraya hiç mi asker koymadınız lan? Kılıncı çektim artık, ben de dalacağım valla. Hadi bakayım hadi hadi hadi. Lan şu dayanıklılığa biraz da verelim abi. Böyle olmaz ya. Baksanıza aga. Aslanlarımla birlikte gidiyoruz aga. Valla bizimkiler affetmiyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Çok iyi bir sefer oldu. Çok az kayıpla hallettik abi burayı. Yani 70'e 140 yani. Ne bileyim yani. Zafer çok iyi aldık abi. Burada birisi yok diyeyim bakayım. Yine de. Hemen şöyle çıkalım aga. İşte doğru. Tamam yokmuş. Bazen olabiliyor da o yüzden diyorum. O çok saçma oluyor ya olunca. Masalım bozuluyor yine benim. Hadi bakalım hadi. Son bir kişi kaldı aslanlarım. Kaleye kuşatacağız. Hadi bakayım. Kalenin zirvesine çıkacağım. Ve orada sizi alkışlayacağım. İşte bu aslanlarım. İşte bu, kaleyi fethettik aga. Çok iyi kuşatma başarılı. Fethimizi de yaptık. Videoda 16 dakika oldu, artık videoyu bitirme zamanı. 47 şehidimiz var. Hepsini Allah rahmet eylesin. 17'de yaralımız var. Evet aga. İlk kalemizi fethettiğimize göre ücretsiz diyelim tabii ki yani. Kasaba dedim. Arena oğlum girme ya şu arena. Yanlışlıkla yine elimdeydi abi arena. Gidip satacaktım elimdekileri, yanlışlıkla gidelim arenaya. Çıkış abi çıkış. Şu anda arenaya giremeyiz aga. Şu anda o gücümüz yok aga. Şurada biraz bekleyelim. Evet artık görüyorsunuz arkadaşlar. Hüseyinoğulları yazıyor. Görüyorsunuz. Bu arada bir tane daha yani büyüdükçe devlete çevireceğiz arkadaşlar. Hüseyinoğulları bir sonraki bölümde herhalde devlet yazar orada. Şöyle bakıyorum da abi nasıl ya? Ha, para yok. Doğru. Şunları hemen satayım da ben. Bir dakika bekle abi. Envantere göre eşyalar. Bizim kaskımız 65. Burada of 93'lük varmış. Şuna giyinelim aga. Şunu takalım. Şimdi 127 herhalde bundan da güçlüsü çıkmaz aga. 76 evet, bundan da güçlüsü yok. Botumuz 11'miş. 11. Ondan o da yok. Altımız hiç yok ya. Benim ata ihtiyacım var. Acilen bir at. Bir at yok mu kardeşim ya? Bir at ya. Bir tanesi de mi yok ya? 31 bu arada. Abi benim acilen bir ata ihtiyacım var ya.
Esirler. Bu arada asker de yaratabiliyoruz. Kendi askerlerimizi. Eğitilmiş günümüzde bunu kendimize katalım. Bunu serbest bırakalım. Bakın serbest serbest. Bu arada çok da satmayı denemeyin. Çünkü hani onurunuz düşer. Çok da yani size iyi bakmazlar abiciğim. İyi bir padişah sultan olarak sizi görmezler. Evet, artık şöyle ismimizi Hüseyin Bey değil de Sultan Hüseyin yapalım aga. Hemen Hüseyin Bey diye biliyorsunuz ki. Sultan Hüseyin. Evet. Bu arada ben karakterimi ayarladım ya. Zaten ölecek aga. Evet. Birazcık daha yaşlandıralım. Yavaş yavaş ölüyor çünkü artık. Karakterimiz öyle, ölüm vakti yaklaşıyor arkadaşlar bu arada. Evet, şöyle bekleyelim. İçeride kim var? İçeride Sultan Hüseyin. Başka da hiçbir şey yok galiba. Bakayım. Bu arada buranın sahibi biz değiliz tabii ki. Turan Şah'ımız çok iyi abi. 11 kişilik birimi var şu anda Turan Şah'ın. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sevgiyle kalın.